Evet, güneşin etrafında enteresan bir halka şu an kaydediyorum. Ee, şu an biz neredeyiz? Ardanuç'tayız. Bakın, bugüne kadar görmediğim bir e, gökyüzü olayını şu an kayıt ediyorum. Gerçekten enteresan. Bir e, gökkuşağı desem değil, gökkuşağı bu şekilde olmuyor ama bunun ne olduğunu kim tanımlar? Bilim adamları tanımlar tabii ki. Bakın sizin için kaydediyorum uzunca. Görüntünün gerçekliğini ispat etme adına da şöyle aşağı yeryüzüne döndüm. Sevgili Nurbay Usta burada.
Evet, çekimler devam ediyor.
Tekrardan gökyüzüne doğru dönüyorum. İşte güneşteki o garip halka arkadaşlar. Biraz netlik sorunu olabiliyor tabii. Işık çok ters malum. Şöyle biraz daha kararttığımda güneşin etrafındaki o enteresan halka. Çıplak gözle bakmak tabii ki çok zor. Umarım kamera yeteri derecede bu enteresan doğa olayını sizlere gösteriyordur. Nurbay Usta, daha önce şahit oldun mu öyle bir şeye?
Hayır, ilk defa görüyorum. Çok ilginç.
Evet, şöyle biraz daha karartalım bakalım.
Şu anda acaba ne diye merak ediyorum ya.
Enteresan bir şey arkadaşlar.
Doğanın kirlendiği toz bulutları mı orada?
Evet, şöyle Nurbay Usta yana.
O mu oluşturuyor? Yani şu an anlamak zor ama gerçekten ilginç bir durum.
Evet, bence de. Tekrar dönelim. İşte arkadaşlar, daha önce gördünüz mü bu tarz olay bilmiyorum. Tuhaf bir gökyüzü olayını kayıt ediyoruz şu an. Yani gökkuşağı diye tanımlayamıyoruz çünkü gökkuşağı bu şekilde oluyor mu onu bilmiyorum tabii.
Olmaz.
Gökkuşağı tam yuvarlak olmuyor. Güneş tam ortadan bakıyor ve bulutların arası bomboş bir halka oluşmuş şekilde. Biz bunu şu an Ardanuç'tan görüntülüyoruz. Ardanuç. Artvin'in Ardanuç ilçesinden. Enteresan bir doğa olayı.
Şu an güneşin etrafında muhteşem bir doğa olayı var. Ne olduğunu bizler anlayamıyoruz. Güneşe defalarca kamera tuttuk ama hiç bu şekilde bir görüntüyle karşılaşmadık.
Evet, Artvin'in Ardanuç ilçesindeyiz.
Yarım saattir bu görüntüyle ilgili çalışıyoruz Hakan kardeşimle birlikte.
Evet, Nurbay Usta da görüntülemeye çalışıyor.
Evet, ayrıca görüntünün bir montaj olmadığını göstermek için de arada birbirimize, evet, bazen de birbirimize e, kamera çeviriyor.
Aynen, aşağıda inmek lazım çünkü şey derler, e, ışık hilesi mi yapıyorsunuz diye. Evet.
Sizce ne olabilir?
Bir, ha, bir hanımefendi geldi, ona soralım. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba, sizi tanıyorum ben.
<laughs>
Nereden tanıyorsunuz?
Programdan izledim sizi.
Öyle mi?
Evet.
Ee,
Şimdi gökyüzünde ilginç bir olay var hanımefendi. E, güneşin etrafında, şöyle gözlükle bakabilirsiniz.
Teşekkürler.
Güneşin etrafında enteresan bir halka var. Gördünüz mü?
Evet, gökkuşağı gibi gözüküyor.
Ama gökkuşağı yuvarlak olur mu?
renkli değil.
Sarı renkli, rengi var.
Evet.
Daha önce gördünüz mü bu tarz bir gök, gökyüzü olayı?
Hayır, görmedim.
<laughs> Biz de ilk defa gördüğümüz için dedik hani belki, evet, belki biz ilk defa görmüşüzdür.
<laughs> Buyurun. Ha, geziyorsunuz.
Başka gören de olabilir diye sormak istedik ama.
Nasılsınız?
Teşekkür